Kahramanmaraş'ta yirmi yıl aradan sonra yeniden düzenlenmeye başlanan ve bu yıl ikincisi gerçekleştirilen Geleneksel Ağustos Fuarı büyük bir ilgiyle karşılandı. Şehrin sosyal ve kültürel yaşamına önemli katkılar sunan fuar, binlerce vatandaşın akınına uğruyor. KAFUM Fuar Alanı'nda kurulan etkinlik alanında stand açan Kahramanmaraşlı esnaflar, yoğun ziyaretçi ilgisinden oldukça memnun.
Öncelikle Fırat Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten iki yıldan beri böyle güzel bir fonksiyon, yani mükemmel bir festival. Ben e, bu şehrin e, yirmi iki seneden beri esnafıyım. E, iki seneden beri de katılıyorum. Çekilişle beraber yerimizi aldık. Çok güzel taş- satışlarımız oluyor. Hamdolsun. Zaten reklam e, da güzel. E, insanlarımız, kalabalığımız güzel. Yani e, inşallah e, bu her yıl devam eder böyle.
Fuara gelen vatandaşlar hem alışveriş yapıyor hem de sahne gösterileri, çocuk oyun alanları ve deneyim atölyeleriyle dolu dolu bir gün geçiriyor. Ailelerin ve gençlerin yoğun ilgi gösterdiği fuar, her geçen gün artan ziyaretçi sayısıyla adeta bir kültür buluşmasına dönüşmüş durumda. Katılımcılar, fuarın şehir tanıtımı ve yerel ekonomiye sağladığı katkılardan duydukları memnuniyeti dile getirerek bu tarz etkinliklerin sürdürülebilir hale getirilmesini talep ediyor.
Ben çok memnunum. Ee, Bundan sonra da daha iyi olacağına inanıyorum. Konserler de müthiş bu sene. Ee, sanatçılarımız da çok iyi. Daha daha da kalabalıklaşacağına inanıyorum. Can suyu gibi oldu bu Ağustos fuarı. İşlerin tam durgunlaştığı döneme denk geliyor. Bizim açımızdan hani e, geçiş dönemi Ağustos ayı. Ben çok memnunum. Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Bundan sonra da devam eder inşallah.
Esnaf olarak e, bu açılış bize çok iyi geldi. Müşterilerden çok güzel dönüşler oluyor. Bize çok iyi geldi, ilaç gibi oldu. E, devamını bekliyoruz. Yani seneye inşallah burada katılımcı olarak kendimizi burada görüyoruz. E, Fırat Başkan'a tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Güzel gidiyor şimdilik, hareketli, kalabalık, memnunuz. Ee, işlerimiz de çok şükür iyi. Çünkü yaz sezonunda biz esnafların işleri genelde durgun olur. O açıdan bize burası iyi oluyor. Değerlendiriyoruz biz bir ay. Arkadaşlarımızla güzel vakit geçiriyoruz. Yeni insanlar tanıyoruz. O şekilde. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyoruz. Bizlere yeniden bu imkanı sağladığı için.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza esnaf olaraktan teşekkür ediyoruz. Bize öncü oldu. Allah razı olsun. İşlerimiz bozuktu yani. E, dükkanlarımız Doğukent tarafında kapalı yollardan dolayı. Burayı açaraktan bize öncü oldu.